Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Bigger Bass Bonanza'dayız. beş K'lık güzel bir kasamız var dostlar. Bugün yine bu kasamızı sağlam bir şekilde katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada dostlar bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında abi Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz T L'lik deneme bonusundan yararlanabilirsiniz dostlar. otuz altı betten bir turbo yirmi spin başlattım. Şöyle seri bir bonus yapıştırsın gelsin bakalım. Şöyle bugün Hasan amcada güzel bir kazanç istiyoruz. Abi şu an için biraz boş geçti. Şöyle kırk sekiz betten bir turbo yirmi başlattım. Haydi Hasan amcam yapıştır gelsin. ikide bırakıp duruyor ya. ikide bırakıp duruyor abi. En iyisi biz ne yapalım biliyor musunuz dostlar? Abi kendimiz çevirelim ya. Şöyle yapalım, kendimiz çevirelim. otuz altı betten çevireceğim önce. Şöyle biraz, e, çevirdikten sonra tekrardan bir turboya yanaşabiliriz abi. Haydi bakalım, müdahaleyi yaptım ve otuz altı betten bonus yakaladık. Şöyle bin kaç lira lan ora? bin altı yüz küsür liralık bir zararımız var. Abi o zararları şu bonusta çıkartalım. Güzel güzel güzel, yedi yüz yirmi lira. Güzel, ilk spinden aldık abi. Şu kalan spinlerde ne yapmamız lazım? Çok iyi biliyorsunuz. Çarpan ikiye geçmemiz lazım. Haydi abi, haydi abi. Ver Hasanlarını gelsin. Bak şöyle bir müdahale yaptım. Kaçtı. Hadi Hasan. Güzel. İkinci Hasan'ı aldık. Olur. Olur olur. Hiç sıkıntı yok abi. yedi yüz doksan iki lira da buradan tekrardan şöyle ana kasaya dönmüş oluyoruz. Son dört spin iki Hasan daha lazım. Yakalayalım ve bonusa girelim abi hadi. Bonusa diyorum, çarpan ikiye. Haydi lan. Şöyle bir müdahale yaptım, kaçtı. Son spin iki tane lazım. Çok çok zor abi. Çok çok zor, hatta imkansız diyebiliriz. Şöyle üç tane takım sandığından da bir kırk sekiz lira falan ödedi herhalde. Abi tamamdır, ana kasaya döndük. O zaman bir de şöyle kırk sekiz betten bir bonus arayalım. kırk sekiz betten bir bonus bulalım bakalım. kırk sekiz bet nasıl olacak? Abi şöyle yavaş yavaş çeviriyorum. Şöyle bir slow motion'ları falan görelim hadi. Abi dört K'ya kadar bonusa girersek çok güzel olur. Harbiden efsane güzel olur. Lan iki de gelmiyor hiç. Tamam, gelsin buradan bonus. Abi ekrana bakmıyorum bak, sesi dinliyorum. Yok, ikide kaldı. Ananı sikim, bonus bir tık üstte kalmış be. Neyse bakalım, devam. üç bin beş yüze kadar bu betten. üç bin beş yüze kadar bu betten. Bir daha slow motion yaparsa direkt bir müdahale yapıştıracağım. Haydi Hasan amca. Haydi Hasan amca. İndir gelsin. üç tane scatter indir gelsin abi. O zaman üç K'ya kadar mı devam etsek? Hadi lan. Yok abi. Müdahaleyi yaptık. Geç kaldık. Tamam, şöyle bir otuz altı bede düşelim. Abi şimdi gelsin o zaman. Şimdi gelsin o zaman.
Yine ikide kaldı. Yine ikide kaldı. Yavşak Hasan. Dostlar bu arada dediğim gibi bugün Betmatik'teyim. Yorumlar kısmında abi Betmatik'in linki var. Üye olduğunuz zaman yüz T L'lik deneme bonusundan yararlanabiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Güvenilir, sağlam bir sitedir abi. Hadi bakalım. Gelsin ya bonus. Bir üç scatter. Direkt bir müdahale yapıştıracağım yine. Yapıştırdım ve bonusa girdik. Güzel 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 güzel. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Abi lütfen Hasan amca boş geçmesin ya. Hasan amca boş geçmesin. İlk spin boş. İkinci spin. Tamam, dinamidimiz var. Yok mu şöyle güzel bir balık? Neyse, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Güzel, ikinci Hasan'ı da aldık. Olur, olur, olur. Kalan altı spin var. Çarpan ikiye geçelim abi. Çarpan ikiye geçelim. Boş geçti. Şöyle bir müdahale. Çok güzel gider. Lan şuraya atsana Hasanlarını ya. Hadi abi bak, en kötü ana, ana kasa olsun. iki spin bir Hasan daha alırsak çarpan ikideyiz. Çarpan ikiye geçersek abi kasayı katlayabiliriz bence. Buradan da şöyle zaten bir Hasan alırsak büyük ihtimalle ana kasaya dönmüş olacağız. Son spin'i izlemiyorum abi. Hasan var mı? Yok. Abi yapma be. Neyse bakalım, hiç sıkıntı yok. Peş peş olsun bonuslar. Ver oğlum. Ver oğlum. Vermedi. Vermedi. Abi artık bence şöyle kırk sekiz betten bir bonus bulma zamanı geldi. Turbo otuz başlattım. Hadi bakalım. Yapıştır gelsin ya. Hadi lan. Ver bir bonus. Lan ara ödemeye yakın. Bak nasıl kaçtı ya. Hadi Hasan. Ulan Hasan. Ulan Hasan. Abi şöyle altmış betten arayacağım o zaman. Şöyle yavaş yavaş arayalım bakalım. Ana kasanın yarısındayız. Bu betten bonus güzel olabilir. Dostlar dediğim gibi bugün Betmatik'teyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki var. yüz T L'lik deneme bonusu var abi. Sizler de yararlanabilirsiniz. Hadi bak son spinler ya. Abi biz şöyle tekrardan düşerim otuz altıya. En azından otuz altıda bonus falan alıyoruz. Şimdi şöyle yavaş yavaş oyunu rahatsız etmeden abi güzel güzel alacağız.
Hadi Hasan amca. Şöyle bir tane daha bonus indir. Bu kez katlayalım abi kasayı. Ara ödemeler de yavaş yavaş açılmaya başladı. Ara ödemelerin gelmesi iyi abi. En azından kasayı çok hızlı eritmiyoruz. Bir dörtlü beşli scatter ver ya. Hadi bakalım. Son bin iki yüz lira var abi. Gelsin buradan bonus. Amına koyayım senin be. Abi bir dahakine direkt müdahale yapacağım. Eğer görürsek tabi. Ama bence bulacağız bonus. Hadi bak buralardan dönüşümüz çok güzel olur. Yaptım müdahaleyi, kaçtı ya. Bir dahakine yapmayacağım abi. Eğer görürsek yapmayacağım. Hadi şöyle bir full line takım sandıklarını ver. Oltalarını ver. Şu yatları falan ver abi ya. Gelsin bonus. Gelsin bonus. Yapma. Abi gözümü kapatıyorum var ya, sesini dinliyorum sadece. Bu kez kapatmadım. İzliyorum. Yine ikide kaldı. Şimdi ver o zaman artık ya. Üst üste üç spin lan. Vay yavşak Hasan vay. Hadi bakalım son spinler. Son spinler abi. Şimdi gelsin. Şuradan dönelim ya. Şuradan dönelim hadi. Yine ikide kaldı. Son bir kere daha çevireceğim. Hadi o zaman bir kere daha çevireyim. Zaten bu betten artık versen ne olur, vermesen ne olur abi. Tamamdır dostlar, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi Hasan amcamızı bayağı bir zorladık ama bugün hiç veresi yoktu. Canımız sağ olsun. Dostlar dediğim gibi bugün Betmatik'teydim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki var. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Dostlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.